Mama alırken yanıma geliyor. Kıyamam, kıyamam ben buna, kıyamam. Babu. <laughs> İşte az önce vetten 3 çuval mama aldım. 4 alacaktım da bundan 3 çuval kalmış. <laughs> O kedi de oradaydı. Hadi bakalım hayırlısı. Bu bal şekeri kahvaltı için beni bekliyor. Gel. Gel mamamızı yiyelim. Gel, gel balım gel. Şuraya da gel gel. Hadi orada balım orada. Gördün gördün. Hadi geç geç. Tamam mı? <laughs> Gel tamam gel. Gel pis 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 pis. Pis, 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 pis. Buraya gel, buraya gel. Pis, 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 pis. Tamam sen bulacaksın, bulacaksın. Gel. Hadi. Geç orada hadi. Hadi gidiyorum, sen yersin. İyi yiyor. Yediğini gördüm. Kaç gündür görmüyordum bunu. İnsan görmeyince merak ediyor. Gel. Gel şurada verelim gel. Şuraya koyalım. Hadi sen afiyet olsun can. <laughs> Evet. Artık ömrü tamamlanıyor. Da onu bahçeye şey yapalım.
Hemen bunlar ölse de her zaman sokuyor.
Gel.
Bizim böyle arı kovanı
Bahçeye atalım. Orada. Bahçede dursun ya. Da yüksek bayağı. Şuradan atalım.
Böyle şöyle bırakın
Tamam.
Yok orada.
Beni bekler ya. Beni bekler. Pis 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 pis. Gel. Gel sana kahvaltını yaptıralım. Gel. <laughs> Kahvaltını et. <laughs> Kaç gündür neredesin? Sarıyı göremiyordu. Tontişler uykudan mı uyandırdı? Ne güzel anlaşıyorsunuz bak. Ne güzel. Vallahi. Sakin sakin. Dolu her yere yaydım. Haydi kahvaltınızı edin. <laughs> Hadi atıştırın bir şeyler. Ballar. Bu balın derdi sevilmek, sevilmek. Bal bu bal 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 bal. Hadi öğle yemeğini de ye. <laughs> Gel balım gel. Pis, pis. Hiç kıyamam gel. Gel pis, pis, pis. Gel. Gel balım gel.
İyi, şunu da gördüğüm iyi oldu. Çağırdım, geldi. Korkma tatlı. Ye hadi. Gene bunları dinlenirken yakaladım. Tontişkolar. Allah'ım korusun sizleri. Kedi ailesi doyursun. <laughs> Her biri bir tarafa gitmiş. <laughs> Anne kediyi de uyandırdık gerçi ama. Hadi bak, yukarı çıkman lazım. Yukarı bak. Yaydım. Hadi. Geç yukarı geç. Gel ben çıkarım. Yere mi düşmüş? Tamam. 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 Gel. İşte böyle. Bebek gibisin ya. Hadi. Pis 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 diyorum, hiç gelmiyor. Gel sana mama dökeyim bal. Pis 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 pis. Uyuyor mu, ne yapıyor? İkinizi de ayrı ayrı koydum, tamam mı? Çağırınca hemen gelin böyle. Çekinecek bir şey yok vallahi. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis pis. Kedi sokağının kedileri hemen sesime geliyor. Pis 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 pis. Hadi bakalım kankişler. Pis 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 pis. Ballar ballar. Gelin şöyle gelin. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Kuyruğunu dikmiş, kuyruğunu kuyruğunu. Pis pis pis. Hadi bakayım. Yerimize geçelim. Hadi bakalım canlar, kedoşlar. <laughs> Gelişinizi yerim ya. Pis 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 pis. Gel. Pis pis pis. O da gelsin. Gelin şöyle. 3 tane bal ya. 3 tane bal. Hiç kıyamam. Şu gelen benim kankim köpek galiba. Ponçik. <laughs> Kankim Ponçik'le karşılaştım ya. <laughs> Çıkarken de aklımdaydı ha. Güzellik.
Kankiş burada hadi. Bak yemezsen öbür koca ponçik kanki geliyor. Korkma korkma. Ben ona yine koyarım, gel. Seninki burada. Döktüm oraya, tamam mı? Ponçik. Gel sana biraz daha koyayım mı? O benim kankim kedi yesin, tamam mı? Bak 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 nasıl aldı kokuyu bak. Canavar canavar işte. <laughs> Ne yapacağız? Hı? Şu en tepeye dökeyim o zaman. Tamam, o kedinin olduğu yere veya şuraya dökeyim. Öyle yapayım. Bak yukarı döktüğümü gördü. Oraya döktüm. Nasıl kurnaz bak, nasıl kurnaz. Güzelim bak sen gördün değil mi? Oraya döktüm bak orada mama. Bundan sonra bu duvarda oralara dökeceğim. Bunları ayrı veririm, tamam mı? Ha ben sana bir daha vereceğim, dur. Aferin güzelim ya. Nasıl da buldu oraya bak. Tamam sen orada rahat ye. Bu koca ponçik de burada yiyor. Zaten peşime gelir şimdi. Sen orada rahat ye. <laughs> Canavarlar ya. Bugün hep kankilerimle karşılaşıyorum. <laughs> Nasıl vereceğiz? Bu sınav için yedirmiş. Şu duvara koyuyordum bunlara normalde. Bu yedirmez. Nasıl yapalım? Hı, kanki. Dur bakalım. Aynı anda da yiyemiyorsunuz pek. Buraya koydum. Kanki sen biraz dur canım, tamam mı? Burada bir yesin, nöbet tutayım başında. Sana artık zaten genelde nöbet tutuyorum kedilerin başında. Kankiş. Kedilerin de yemesi lazım, tamam mı? Hepsi hepsiz olmaz. Kediler can can. Hepiniz cansınız. Pis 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 pis. Pis pis. Kanki bırakmıyor peşimi. <laughs> Kanki sen bölgene git bak, uzaklaşma. Ben şu diğer kedilere bakmak lazım. Geçen burada beslediydim de. Kanki peşimde. <laughs> Hiç kıyamam ya. Pis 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 pis. Pis pis. İnsanlar sağ olsun bak böyle kaplar koyuyorlar, su falan koyuyorlar. Değil mi kankiç? Değil mi kankim benim? Pis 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 pis. Pis pis. Pis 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 pis. Gel. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Gel. Gel. Pis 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 pis. Bir de şurada var. Gel. Pis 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 pis. Neredesin? Nereye kayboldun? Kömür bak buraya yok koydum. Buralara yaydım. Gel pis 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 pis. Pis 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 pis. Gel. Öbür siyah nereye gitti ya? O gri bir şey. Gel bak arkadaşın yiyor bak. Üç ayrı yere döktüm. O siyah motor sesinden mi korktu gitti ya? Pis, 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 pis. Sen burada bir yerde o gelir. Geç tamam, benden çekin. Tamam git güzelim. Hadi bal, hadi bal. Arkadaşın yiyor bak. Bu tarafta da var. Pis, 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 pis. Hadi, hadi canım.
Kucakçı kömürü buldum. Bu çok seviyor kucağa gelmeyi. Otogarda rast geldim bana. Ay gel. Bir tane daha geliyor. Kim bu? Gel. Beraber yemezsen sana ayrı koyarım. Gel. Ha şu bizim kankiymiş. Az önce peşimdeydi. İyi. Kankican. Buralarda mıydın? <laughs> Bak kemiriyor. Bu da bırakmıyor peşimi. Ben oradaysam yiyor. Gel tamam. Hadi gel. Gel. Tamam oraya gidelim hadi. Ben yanındaysam yiyor, yoksa yemiyor. Peşime geliyor. Tamam gel. Hadi. Tamam hadi oradayım. Biraz oturayım hadi. Hadi biraz da oturayım. Hadi tamam hadi. Geç mamaya. Hadi. Tamam. <laughs> Sen varsan yerim diyor. Yoksa yemem diyor. Tamam buradayım hadi oturuyorum. Bak nasıl bakıyor. Öbür kankim de orada. <laughs> Bugün kankiler günü ya. Gel pofuduk. Bunun yiyeceği yok. Bu hep benim peşimde. Gel. Gel. Mamayı sen ye. Var zaten, o da doydu. Gel. Orada işte hadi. Arkanda. Gel pofuduk burada bak. Hadi. Gel bak. Bak yiyor bak. Gel. Kankiler bırakmıyor beni. Sakin sakin. Gel. Tamam biz gidelim sen ye. Bunlar gelir zaten peşime. Bunların yiyeceği yok. Bunlar keyif derdinde. Gel. Bak dedim gelir. Pofuduk yesin. Siz takılın biraz gel. Burada bir kedi daha gördük. Hadi ona da verdik. Korkma. Bunlar benim peşimde. Araba geliyor. Gelin şöyle. Kankiler peşimde. O da orada yesin. Kankişler. <laughs> Bunlar peşinde var. O da orada yesin. Tabii bir pofuduk orada yiyor zaten. İyi iyi. Var mı başka? Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, pis. Nerede yavruların? Gerçi büyüdü, yavruları bayağı büyüdü bunun. Size de şurada verelim. Şu kankiye de az önce verdiydim. Gelin sana da burada koyalım. Vay yavrular geldi bak. Orada orada. Pis, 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 pis. <laughs> Uy, hiç kıyamam. Bayağı büyüdü maşallah yavrular. Gece baskını bunları. Gece baskını. Gece atıştırmalığı. Kankimden korkmayın. Bak bir şey yapmaz o. O benim kankim. Dağıttım oralara. Yiyorlar. Anne kedi peşim bırakmaz. Diyorum ya bugün kankiler günü oldu. Kankiler partisi oldu. <laughs> Kankiler bırakmaz. Yavrular ne güzel büyümüş maşallah. Şimdi bu da peşimi bırakmaz. Biliyorum, biliyorum. Huyunu biliyorum. Kankişkolar. Hadi burada da koydum. Bunlar peşimde yine. Şu anne kedi de peşimde. Biliyorum ben dedim. Hadi bakalım. Bu anne kedinin huyu da ayrı koyman gerekiyor. Yavruların yanında yemiyor. Böyle bir huyu var. O yüzden bunu ayrı koyuyoruz.
Hayırlı akşamlar abi.
Eyvallah abi. İyi akşamlar. Gel bal gel. Şuraya koyalım gel. Gel. Şurayı iyi. Hadi oraya koydum bal şekeri. Nereye gitti öbürü ya? Pis, gel. Pis, pis, pis. Bala bak bala. Nereye koyalım size? Şurayı iyi bence ya. Pis, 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 pis. Dağıttım oraya iyice. Hadi yiyin bakalım. <laughs> Bu yavruyla ilk kez karşılaşıyoruz. O da tabii çekiniyor. Hadi bakalım. Yeni yüzler görmek güzel. Biz devam. Dağıttım mamayı şöyle yiyin rahat rahat. Tontişler. Gece atıştırması. <laughs> Tontiş bunlar, tontiş tontiş.